O gün Arda, işten erken çıktı. Karanın hareketli yollarında arabasıyla ilerlerken, karısı Nazlı'yı düşünüyordu. Onu akşam beklerken, öğleden sonra üçte sürpriz yapacaktı. Nazlı sevinir, boynuna sarılır, Arda onu sıkıca kucaklardı. Arda, Nazlı'yı çok severdi. Bir yıl önce evlenmişlerdi, iki ay önce oğulları doğmuştu. Mutluluk buydu. Arda'nın hayaliydi bu, güzel bir eş, oğlu ve dolu bir ev. Arda Holding'in sahibiydi, babası İhsan Bey'in desteğiyle yükselmiş ama artık kendi ayakları üzerindeydi. Nazlı, evlenmeden önce modeldi. Bir davette tanışmışlar, o günden beri ayrılmamışlardı. Nazlı şimdi oğullarıyla meşguldü ama Arda isterse mesleğine dönmesine karşı çıkmazdı. Nazlı ve oğlunu düşünerek direksiyonda gülümsüyordu. Aniden bir sokak arasından eski bir araba fırladı, kırmızı ışığı umursamadan üstüne geldi. Arda frene bastı ama her şey karardı. Sonra cihaz sesleri, aletlerin çınlaması duyuldu. Uzakta sesler vardı ama Arda'nın bedeni ona ait değil gibiydi. Gözleri açılmıyor, hareket edemiyordu, zaman geçti, sesler netleşti. Bir doktor, korkunç bir kaza. Operasyon başarılı ama kocanız komada. Yarın uyanabilir, belki bir yıl, belki hiç, dedi. Nazlı ağladı, bir çözüm olmalı. Para sorun değil. Doktor, en iyi tedaviyi alıyor. Onunla konuşun. Bazen bu uyanmalarına yardımcı olur, dedi. Arda, Nazlı'nın sesini tanıyordu. Yanında oturuyor, ağlıyor, uyanması için yalvarıyordu. Arda bağırmak istiyordu, sevgilim, buradayım. Ama dudakları kımıldamadı. Sonra babası İhsan Bey'in sesini duydu. İlişkileri gergindi, İhsan Bey, yıllar önce annesine ihanet etmiş, annesi kalp krizinden ölmüştü. Arda bunu affedememişti. Ama şimdi babasının, oğlum, uyan, dediğini duymak içini ısıttı. Bir gün gözleri aralandı, beyaz bir duvar gördü. Ama güçsüzdü, gözleri kapandı. Nazlı yanındaydı, ağlıyordu. Sonra şok edici sözler duydu. Üç aydır yatıyorsun, bıktım. Her gün buraya geliyorum. Konuşuyorum, ama boşuna. Ölsene artık. Arda dondu. Nazlı devam etti. Seni hiç sevmedim. Paran için evl. Paran için evlendim. Baban İhsan'ı seviyorum. Oğlumuz onun çocuğu. D N A testi yaptırdık. Arda'nın zihni allak bullak oldu. Nazlı, öl ki İhsan'la mutlu olalım, dedi. Arda gözlerini açtı. Nazlı onu fark etti, panikledi. Duydun mu? Dedi, sonra solunum cihazının kablosunu çekti. Doktor içeri girdi, o uyandı. Diye bağırdı. Nazlı çıktı. İhsan ve Nazlı geri geldi, sevindik, dediler. Arda, defolun, diye fısıldadı. Boşanacağım. Bir daha gelmeyin. Bir ay sonra Arda iyileşiyordu. Koridorda tekerlekli sandalyede bir kadın gördü, Kader. Altı yıl önce tanışmışlardı. Arda Holding'de çalışırken Kader, geçici işler yapıyordu.
Aşkları başlamıştı. Ama İhsan Bey, Kader'i tehdit etmiş, o da kaybolmuştu. Kader, kazada onun arabasında olduğunu itiraf etti. Kızıma koşuyordum, dikkatsizdim. Arda şaşırdı ama öfkelenmedi. Kader'in ikinci bir operasyona ihtiyacı vardı ama parası yoktu. Arda, ben öderim, dedi. Operasyon yapıldı, Kader iyileşmeye başladı. Arda, Kader'in kızının kendi kızı olduğunu öğrendi. Neden söylemedin? Dedi. Kader, korktum, diye yanıtladı. Arda onları kucakladı, artık ayrılmayız. Kader taburcu olurken Arda, gül buketiyle geldi. Kader'in kızı Maşa koşarak sarıldı. Arda, hadi eve, dedi. Nazlı'dan boşandı, Kader'le evlendi. İhsan'la bağlarını kopardı. Mutlu bir aile oldular.